Programda ilk önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından konuşmasını yapan Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, öncelikle Uşak'ın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılına katıldığınız için teşekkür ediyorum diyerek başta Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarını rahmetle anıyorum dedi.
Sevgili Uşaklı hemşerilerimiz, öncelikle bir Eylül Uşak'ın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü için düzenlenen etkinliğe hoş geldiniz diyor. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bizlere bu zaferi armağan eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve fedakarlıklarıyla tarih yazan kahraman Mehmetçiklerimizi şükranla yad ediyorum.
Uşak AK Parti Milletvekili Mehmet Altay da konuşmasında Uşağımızın kurtuluşu vesilesiyle Kurtuluş Günümüz hepimize hayırlı olsun diyerek ülkemize göz koyanlara karşı hak ettikleri dersi verdik dedi.
Düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılı etkinlikleri çerçevesinde bir araya geldik. Ben öncelikle Uşağımızın kurtuluşu vesilesiyle bu Kurtuluş Günü'nün hepimize kutlu olmasını diliyorum. Özellikle şunu ifade etmek isterim ki yüz yıl önce Anadolu'muzu işgal edenlere karşı bizler bir bütün olarak milli ruhla hareket ederek ülkemize kastedenlere, ülkemize göz koyanlara karşı hak ettikleri dersi elhamdülillah verdik. Ben özellikle bu mücadelede büyük fedakarlıklarda bulunan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün yüz yıl sonra ülkemize karşı göz dikenlere karşı aynı milli ruhla bunlara asla fırsat vermeyeceğimizi buradan ifade ediyorum.
Törende ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın göndermiş olduğu telgraf okundu.
Vatandaşlarımıza tebriklerimi iletiyorum. İstiklal mücadelesi, vatanı canlarından üstün tutan kahramanlıklarıyla tarihe mal olan tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıkları, aziz milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkma kararlılığı sayesinde zaferle neticelenmiştir. Uşak'ın bu gurur gününü tekrardan kutluyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Uşak Valisi Funda Kocabıyık da konuşmasında Türk milleti her ne olursa olsun canı pahasına vatanını korumuştur. Başta Gazi Mustafa Kemal ve tüm şehitleri rahmetle anıyorum, ruhları şad olsun dedi ve sonrasında sergiyi gezdiler.
Türk milleti tarih sahnesinde yer aldığı günden bu yana hürriyetinden hiçbir zaman vazgeçmemiştir.
Türk milleti şartlar ne olursa olsun bu toprakları canı pahasına savunmuştur. Bir kez daha Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, milli mücadele şehitlerini ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun.